Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Elimde TECNO Phantom V Flip modelini görüyorsunuz. Özellikle Phantom V Fold'dan sonra böyle hani istiridye tarzındaki ya da bizim eski kapaklı telefonlar tarzındaki telefonuyla beraber de karşımıza çıktı. Peki Fold'dan sonra Phantom V Flip bizlere neler sunuyor? İsterseniz detaylarına gelin beraber bakalım. Şimdi ilk olarak tasarımından başlayacağım tabii ki ama tasarımından başlarken şu güzel kılıfını da bir çıkarmak istiyorum. Çünkü kendi tasarımını da bir sizlere göstermek isterim. Ama alanların hepsi en memnun kalacağı şeylerden biri de bu kutu içeriğinden çıkan kılıf olacak. Ona zaten dediğim gibi ayrıca bir güzelce değineceğim. Şöyle bir kenara koyuyorum. Telefonu elimize aldığımızda gerçekten ince ve güven verici bir tasarımla beraber karşımıza çıktığını söyleyeyim. Çünkü bu tarz telefonlar daha hassas bir telefon olduğu için aslında daha narin hissettirmesine rağmen hem şık hem güzel hem de gerçekten keyifli bir kullanımı bizlere sağlayan bir tasarımla beraber karşımıza çıkıyor. Baktığımızda farklılık olarak ön tarafta bir yuvarlak ekranın ve kameranın yuvarlak bir şekilde yerleştirildiğini görüyorsunuz. Bunu aslında estetik uzay boşluğu ve kozmik tasarım olarak adlandırmış TECNO kanadı ve bunu bence çok doğru yapmış. Çünkü baktığımızda gerçekten bir uzay hissiyatı yapıyor ki şu son günlerde zaten uzayla alakalı biliyorsunuz gelişmeler de bizleri sevindiriyor. Artık uzaya çıkan bir astronotumuz var. Şu anda da uzay istasyonunda, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bir Türk astronot olan Alper Gezeravcı var. Buradan da ona selam edelim eğer izlerse orada ya da döndüğünde diye. Ama biz telefona dönecek olursak gerçekten Tecno'nun sonradan girip oldukça böyle eksikleri de görerek yaptığı bir tasarım olduğunu da net bir şekilde düşünüyorum. Çünkü bizim elimizdeki ikonik siyah, bir de bunun ikonik lila versiyonu var. Ama siyah versiyonu da deri hissiyatlı ve vegan deri kaplamalı yapısı ve burada gerçekten geniş bir çerçeve bırakması, işte pencereli vesaire tasarıma çok farklı bir dokunuş getirmiş. Ben bunu gerçekten çok sevdiğimi de söylemek istiyorum. Boyutlarından bahsetmek gerekirse burada biliyorsunuz bir açık bir kapalı hali var. Açık haliyle beraber söylemek gerekirse yüz yetmiş bir virgül yetmiş iki milimetrelik uzunluğumuz, yetmiş dört virgül sıfır beş milimetrelik enimiz ve altı virgül doksan beş milimetre kalınlığımız var. Ama bu kalınlık özellikle kamera ve kapak ekranının olduğu yerdeki hafif bir çıkıntıdan kaynaklı olduğu için telefonunu eline aldığınızda çok daha ince hissediyorsunuz. Çünkü çok daha ince bir yeri tutuyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Bu gerçekten önemli. Telefonu hop bu şekilde kapattığınızda ise seksen sekiz virgül yetmiş yedi milimetrelik uzunluk, yetmiş dört virgül sıfır beş milimetrelik yer.
on dört virgül doksan beş milimetrelik de bir kalınlık oluyor. Ve bu sayede işte normal cebinize, iş cebinize, gömlek cebinize, e, arka cebinize vesaire attığınızda ya da kadınlar için de çantaya attıklarında içinde bir güvenli bir durum oluyor. Çünkü, e, telefonu içten kapattığınız için de ekrana herhangi bir şekilde zarar verme, e, olayınız olmuyor ve gerçekten şık bir şekilde durduğunu söyleyeyim. Ama kutu içeriğinden çıkan, yani ayrıca gidip binlerce lira vermek ve satın almak durumunda kalmadığınız şöyle de bir kılıfı var. Hemen kılıfı şöyle tık çok da hızlı bir şekilde takabiliyorsunuz. Ben hep böyle kullandım ve çok daha keyifli hale geliyor ki kılıfın yine böyle bir deriymiş hissiyatı ve kaliteli bir plastik olduğunu bizlere net bir şekilde gösteren bir hissiyatı var. Burayı da böyle net bir şekilde kapatarak bize güzel bir görüntü sağlıyor ve bir de böyle askı kısmı var. Hani en azından telefonu kullanırken işte düşmeyeyim, arkasına bir şey takayım falan derdi olanlar için parmağınızı buraya geçirip de kullanabilirsiniz. En azından hani düşme vesaire gibi derdiniz olmaz. Zaten telefon kendini herhangi bir şekilde salmadığını da söyleyelim. yüz doksan dört gram da ağırlığında, yani bence ağırlığı da oldukça iyi bir seviyede sunmuş. Hani ben kullandığım süre boyunca hiçbir şekilde sıkıntı vesaire sezmedim. Bunu da sizlere söylemiş olayım. Hemen şöyle açıyorum ve gelelim ekran tarafına ki zaten sağ tarafında güç tuşuna entegre bir parmak izi okuyucusu olduğunu da söyleyelim. Oradan rahat rahat açabiliyorsunuz ama hem arkadan hem önden yüz tanımayla da açabiliyor zaten. Ekrana baktığımızda altı virgül dokuz inçlik Full H D Plus AMOLED yüz yirmi hertz tazeleme hızı sunan bir ekran. L T P O bir ekran ama on hertz ile yüz yirmi hertz arasında değişiklik bizlere sağlıyor. on bit renk doygunluğu var. Yani bir milyardan fazla renk gösterebiliyor bizlere. dört yüz on üç P P R değeri varken bin nit parlaklığa da çıkabiliyor. Bu sayede özellikle dışarıdayken, parlak bir ortamdayken herhangi bir sorun olmadan kullanabiliyorsunuz. Kapattığım anda ise burada bir yuvarlak ekran var. Sanki bir böyle telefonun üstüne saat entegre etmişler gibi hissettiriyor tabii ki. Ama bu ekranımızı da fazlasıyla keyifli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada bir virgül otuz beş inçlik dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı piksellik bir yuvarlak ekran var. Bu da AMOLED. Burası altmış hertz bir ekran ve üç yüz elli iki P P I değer sağlıyor. Peki bu ekran bizlere neler sağlıyor? Şöyle hemen buradan açtığımda aslında çok güzel artıları var. Bir kere hareketli bir görüntü burada seçebiliyorsunuz. Yani her zaman açık ekran diyebileceğimiz ya da kilit ekranı diyebileceğimiz. Kaydırdığımızda hava durumu, takvim, e, kameraya erişim, e, spor değerlerinizin işte ne kadar kalori yaktığınızın falan görünmesi, varsa, e, alarm kaydınız, ses kaydı alabilme ve zamanlayıcı gibi ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Bunun dışında tabii ki siz isterseniz kronometre ve egzersiz şeylerinizi de buraya koyabilirsiniz. Buradaki önemli artılardan biri özellikle benim gözümde kamera noktası. Çünkü buradan kamerayı açtığımda buradan kendinizi arka kamerayla selfie'ni çekebilirsiniz. Hatta bu şekilde tuttuğunuzda da telefonun herhangi bir şekilde düşme ihtimali olmadan sarsıntıyı da azaltıp vlog çekebilme imkanınız da ortaya çıkıyor. Sadece fotoğraf değil, portre Ve videoda çekebiliyorsunuz. Bu sayede hatta o çerçevede yatay bir şekilde gösterdiği için de ben bütün alanını görerek video çekebiliyorum. Hatta
Şu anda çekime başladım ve burada tek elle bir şekilde tutarak böyle hop etrafı rahatlıkla çekebiliyorum. Böyle de bir güzelliği olduğunu sizlere söyleyelim. Hemen
devam ediyoruz. Buradan kaydettim. Rahat bir şekilde devam edebiliyoruz. İlerleyen dönemlerde buraya böyle özellikle hayvanların olduğu emojili ekranlar da gelecek. Bu sayede birazcık daha keyifli hale gelecek aslında baktığımızda. Bu da tabii ki güzel bir artı olacağını da sizlere net bir şekilde söyleyelim. Takvime vesaire bakabiliyor olmak da tabii ki bir diğer yandan önemli. Çünkü hani takvimdeki burada işte mesela benim yarın bir uçuşum var, bir tane lansman varmış vesaire, bunları buradan direkt görebiliyorum ve çıkmam gerek kalmadan her şeyi görebiliyorum. Sola kaydırdığınızda da dinlediğiniz müziği buradan direkt kontrol edebiliyorsunuz. Cihazdan herhangi bir şekilde çıkmadan. Yukarıdan aşağı kaydırdığınızda da işte Wi-Fi, Bluetooth, uçak modunu alma, N F C'yi açıp kapatma, ses ayarları vesaire gibi bir şey durumu da sizlere sağlandığını söyleyelim. Yani aslında telefonda isteyeceğiniz temel bilgilerin hepsi burada size verilmiş durumda. Bu da gerçekten benim gözümde önemli bir artısı olduğunu söyleyelim bu kapak ekranı için. Koruma noktasına geldiğimizde bu katlanabilir kısmında tıpkı özellikle Fold'da olduğu gibi Schott'un U T G isimli ekran koruma sistemi yer alıyor ve bu sayede hani darbelere vesaire karşı dayanıklı bir cihaz üretmişler. Kapatıp dış ekrana geldiğimizde ise burada da Corning Gorilla Glass Victus koruması var. Bu sayede hani sağlam bir duruma entegre ediyor ve dediğim gibi farklı senaryolarda, yani kadınlar özellikle çantalarını attığında, ne bileyim işte el çantasına, sırt çantasına falan filan attığınızda da herhangi bir sorun teşkil etmeden kullanmanız sağlandığını burada söyleyeyim. Ama katlanabilir bir cihazdan bahsettiğimiz için tabii ki merak edilen şeylerden biri bu kaç kere katlanabilir? Bir diğer yandan kat izi. TECNO'nun en güzel çalıştığı noktalardan biri biliyorsunuz şu kat izi noktası. Kat izi noktasında da özellikle Phantom V Fold sıfır virgül on bir milimetreden daha az bir kat izi ile beraber gelmişti. O teknolojiyi burada da kullanıyorlar ve gerçekten yan taraftan baktığınızda çok çok ufak bir kat izi olduğunu görüyorsunuz. Neredeyse yok denecek kadar az bir kat izi yapılmış durumda. Bu sayede kullanırken hani herhangi bir derdiniz olmadan keyifle, e, işlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli. iki yüz binden fazla katlanmaya test edilmiş. Ben kim bilir kaç kere katlamışımdır. Çünkü Fold'dan ziyade bu flip cihazlarının önemli bir dezavantajı var diyebilirim. Dezavantajı yok aslında da şu hareketi çok yapasınız geliyor. Özellikle zamanında özellikle o eski nesil kapaklı telefonları kullananlar varsa onlar da böyle elleriyle açıp kapatırdı. Bunda da aynı hissiyatı yapasınız geliyor ve dirençli güzel bir menteşe sistemi olduğunu da görüyorsunuz. Hatta kendisi zaten, e, telefondaki haptik geri bildirimle titreşimle de kapatıp açtığınızı size belli ediyor ve havalıcılık sınıfı menteşe kullanıldığı için de hani herhangi bir sıkıntı teşkil etmedi. Ben o kadar kullandım. Ne takılma ne donma, hani şeyde özellikle kapatıp açma şeklinde bir sıkıntı yaşamadığımı da sizlere söyleyeyim. Bu konuda önemli bir artısı var. E, güç noktasına geldiğimizde MediaTek'in Dimensity sekiz bin ellisi var. Biz bunu özellikle Camon yirmi Premier modelinde de görmüştük. Dimensity sekiz bin elli gerçekten güzel ve keyifli bir işlemci ve amiral gemisi seviyesinde aslında bir işlemci olduğunu da söyleyelim benim gözümde. Mali G yetmiş yedi M C dokuz grafik birimiyle beraber geliyor. Oyunlarınızı vesaire rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Yani ben Camon yirmi Premier'de ne güzel şeyler dediysem bunda da aynısı geçerli olduğunu söyleyeyim. sekiz gigabaytlık L P D D R dört X bellek desteği var ve bir diğer yandan iki yüz elli altı gigabaytlık U F S üç nokta bir depolama birimini de bizlere sağlıyor. Ama artı sekiz gigabayt da RAM genişletme, RAM arttırma desteğini sağladığını da sizlere söyleyelim. Skorlarına geldiğimizde AnTuTu Benchmark versiyon on nokta bir nokta beşten yedi yüz altmış iki bin on altı puan almayı başarıyor. yüz doksan dokuz bin iki yüz altmış altı işlemci, iki yüz otuz altı bin üç yüz on altı grafik biriminin, e, skorunu aldığını söyleyeyim. yüz elli beş bin iki yüz on yedi bellek, e, yüz yetmiş bir bin iki yüz on yedi arayüz puanı almış. Geekbench altıya geldiğimizde bin yetmiş tekli, iki bin dokuz yüz yetmiş beş çoklu çekirdek. P C Mark Work sıfır performans testine geldiğimizde on beş bin iki yüz yirmi dokuz puan almayı başarıyor bu arkadaşımız. Buradan hareketle baktığımızda evet gayet güçlü ve keyifle kullanabileceğiniz bir cihaz olduğunu da net bir şekilde söyleyelim. Gelelim kamera noktasına. Kamera noktasında altmış dört megapiksellik f bir nokta yedi diyafram açıklığı sunan ana sensörümüz, hemen yanında da on üç megapiksellik ultra geniş açılı bir sensörümüz var. Buradaki tek eleştirimi baştan söyleyeyim. O I S olsaydı mükemmel olurdu ama bunun sıkıntısını çok yaşamıyorsunuz çünkü elektronik imaj sabitleme sistemi de gayet iyi bir şekilde çalışıyor. TECNO telefonlarında hep böyleydi. Burada da aynı teknolojiyi korumuşlar. Geniş açıdan bahsetmişken on üç megapiksellik geniş açılı sensörümüz bir diğer yandan yakın planda da makro çekimler yapabiliyor. Yani bu katlanabilir cihazınızla beraber yakından böyle daha detaylı fotoğraflar çekmek isterseniz makro çekimleri de bu telefonla mümkün olduğunu belirtelim. Ön kameraya baktığımızda otuz iki megapiksellik bir ön kameramız olduğunu da burada söyleyelim. f iki virgül kırk beş diyafram açıklığı da sunuyor. Ama çok fazla da ön kamerayla işiniz olmuyor. Çünkü söylediğim gibi telefonu kapattığınızda arka kamerayı zaten ön kamera gibi kullanabiliyorsunuz. Bir fotoğraf çekmek istediğinizde, video çekmek istediğinizde herhangi bir sorun olmadan sağlanabiliyor. Ama ben kendimi daha rahat göreyim vesaire derseniz tabii ki telefonu şu şekilde konumlandırıp, hatta açayım kamerayı şu şekilde konumlandırıp kendiniz de selfie vesaire tabii ki çekebilirsiniz. Böyle de ekranı hep tutabilme hem rahat. Belki hani vlog çekerken ekran daha sabit dursun isteyenler varsa bu şekilde de tabii ki deneyimler yapabilir. Özellikle dikey çekmek istediğinizde. Arkada dört K otuz F P S, önde iki K otuz F P S çekimler yapabiliyorsunuz bu telefonla beraber.
Bu tabii ki artık bir TECNO klasiği ki dimensity sekiz bin elli bunları rahat kaldırabilecek bir işlemci olduğu için de sorunsuz bir şekilde kullanmanız mümkün. Ama şeyden bahsetmişken ön tarafta da flaşımız olduğunu söyleyelim. Yani sadece arka taraftaki, şuradan tekrar kapatıyorum. Flash değil, şuradaki ring flash değil, tam ortada yer alan. Ön tarafta da bir flash'ımız var. Bu sayede özellikle gece bir şeyler çekmek istediğinizde onu da kullanabilirsiniz. Ben yaptığım testlerde özellikle flash kullanmadan yaptım ki hani kendi ön kamerasının ya da arka kameranın ne gibi bir gram vesaire olmadan çekim yapabildiğini görebilmek adına. Ama gerçekten ben çektiği videodan da fazlasıyla memnun kaldım. Özellikle bu seviyedeki bir cihaz için yeterli her şeyi sunabildiğini düşünüyorum. Bağlantı kanadına gelmeden önce tabii ki burada özel bir iOS arayüzü olduğunu söyleyelim. Yani Flip cihazlara uygun bir şekilde iOS Flip diyebileceğimiz bir sistem burada bizleri karşılıyor ve bu sayede aslında bu katlanabilir cihaza uygun detayları bizlere sağladığını da söyleyelim. Baktığımızda tabii ki kullanım rahatlığı açısından önemli bir artısı var. Örneğin ben Tiflis'e gittiğimde yanımda bu cihazı götürdüm ve orada özellikle kamera ile beraber çekimlerin çoğunu orada yaptığımı söyleyeyim. Yani sizin gördüğünüz çekimlerin çoğu aslında Tiflis'te çekildi ve örneğin bir şey yapmak istediğimde hızlandırılmış video ya da timelapse olarak bildiğimiz bir video çekmek istediğimde telefonu direkt bu şekilde ya da yatay bir şekilde şöyle bir şekilde koyduğunuzda aslında bir tripod görevi gördüğü için telefonu koyuyorsunuz, kayda basıyorsunuz ve rahatlıkla geri kalanını kendi çekiyor. Çünkü herhangi bir zemine düz bir şekilde koyduğunuz için cihazı sabit bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ya da diyelim canlı yayın yapacaksınız, Instagram'dan bir influencer'sınız, video görüşme yapacaksınız, bir toplantıya katılacaksınız. Burada da yine sabit bir şekilde otuz iki megapiksellik ön kamerasından da buradan direkt görüşmeleri vesaire yapabiliyorsunuz. Bu gerçekten önemli bir artıyı bizlere sağlıyor. Bir diğer yandan diyelim yemek yiyorsunuz, işte video vesaire izlemeniz lazım. Şimdi böyle koyduğunuzda telefon durmayacak. E böyle biraz açılı yaparsanız hani birazcık kör monitörmüş hissiyatı verir, okey, ama çok da güzel görünmez. Burada da yine böyle koyup YouTube'dan bir şey açtığınızda özellikle e, anladığım kadarıyla premium abonesiyseniz buradan bir şey açtığınızda video üst tarafta, kontrolleri altta kalıyor ve ben burada yemeğimi yerken rahatlıkla içeriğimi izleyebiliyorum. Yani bu istiridye sisteminin e, avantajlarını burada sonuna kadar taşıyabilmeniz mümkün ve tabii ki dilerseniz şu anda da benim telefonu bu şekilde kullandığım gibi kullanabilmeniz mümkün. Bu gerçekten güzel bir avantajı bizlere sağlıyor. Özellikle e, fotoğraf ve video çekmeyi, akıllı telefonla işte selfie'dir, bol bol sosyal medyada paylaşım yapmayı seven biriyseniz bu özellikler sizi gerçekten çelebilecek özellikler olduğunu da düşünüyorum. Bağlantı kanadında beş G desteği mevcut. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta bir, N F C desteği de var. Yani temassız ödeme yapabiliyorsunuz. F M radyo da var. Meraklıları için önemli bir artıdır diye düşünüyorum. E, stereo hoparlör Hoparlörlerimiz mevcut. Yani bu sayede sesi çok daha net bir şekilde alabiliyorsunuz. Hatta isterseniz ben şuradan hemen yine bir No Copyright Sound deyip bir ses deneyelim. Çok da temiz çıkartıyor bu arada. Mesela hoparlör olarak kullanmak istediğinizde şöyle kullanabilirsiniz. Şöyle kendime çevireyim de sesin nasıl olduğunu anlayın. Çok temiz ya. Ben fazlasıyla sevdim gerçekten bu ses performansını. Dizi film izlemek istediğinizde, birçok şey yapmak istediğinizde rahatlıkla memnun kalacağınızı söylüyorum. Çünkü D T S'in de desteğiyle beraber ses çok daha temiz, çok daha iyi bir şekilde çıkıyor. Peki batarya noktasında bize neler sunuyor? Flip cihazlarının çoğunda çok küçük bataryalar olduğunu görüyoruz. Burada e, bence uygun bir batarya sistemine geçmiş TECNO kanadı. dört bin miliamperlik bir batarya yerleştirmişler. Bu kadarcık cihaza sığabilecek en büyük batarya da bence dört bin miliamper. Süper şarjla beraber kırk beş wattla destekliyor. Bu sayede on beş dakikada yüzde elli, kırk beş dakikada yüzde yüz olabilecek bir formatta cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu da hızlı şarjın olmasının avantajıyla herhangi bir durumda şarjınızın bittiğinde rahatlıkla kullanmanızı sağlıyor sizlere. Genel hatlarıyla baktığımızda TECNO Phantom V Fold piyasadaki katlanabilir cihazlara sonradan girmesine rağmen yani bence kendileri ne yaptıklarını bilecek bir şekilde çıkarmışlar. Dış ekranı farklı bir tasarımla beraber karşımıza sunuyorlar. İşte havacılık sınıfı bir menteşe kullanarak, çelik bir menteşe kullanarak ve bir diğer yandan tabii ki farklı farklı formları destekleyecek şekilde karşımıza çıkartmışlar. Benim en sevdiğim yanlarından biri garip gelecektir ama şu kılıfı oldu. Kutu içeriğinden böyle bir kılıf çıkması sizlere çok büyük bir avantaj sağlayacak tabii ki. Ve bir diğer yandan baktığımızda genel toplamda her ihtiyacınızı sağlayabilecek oldukça güzel ekranı olan, kamera noktasında işte farklı farklı kullanımlarla beraber sizlere keyifli bir deneyim sağlayabilecek bir sistemi ortaya çıkarttığını düşünüyorum. Peki sizler TECNO Phantom V Flip hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir cihazı kullanmayı düşünür müydünüz? Tabii ki bunları yorumlar bölümünde yazmayı unutmayın. Eski kapaklı cihazlar gibi bir cihaz kullanmak bence çok keyifliydi ve en ufak bir eksikliğini de gerçekten görmedim. Gerek oyun oynarken gerek gündelik yaşamda ki işte bir yere gezmeye gittiğinizde falan, özellikle mesela kız arkadaşınızla ya da tek başınıza ya da normal bir arkadaşınızla beraber seyahate gittiğinizde ya başka birinden bizim fotoğrafımızı çeker misin demek yerine telefonu şöyle koyup arka kameradan istediğiniz gibi poz verebilmeniz anlamına geliyor. Bu da gerçekten alıştıktan sonra çok farklı deneyim bizlere sağlayabilecek gibi. Şöyle de güzel bir kutuyla beraber geldiğini sizlere söyleyelim. Sizler de düşüncelerinizi, yorumlarınızı her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünde aktarmayı unutmayın. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir inceleme videomuzda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.